Aramızda bazen sehpa üzerinde duran bir kumandaya bile uzanmakta güçlük çeken, hastalığı dolayısıyla günlerini yatakta geçirmek zorunda olan, ara sıra başına gelen unutkanlıklar yüzünden zor anlar yaşayanlar var. Neyse ki bu insanların hayatlarında en büyük zorluklara ve kimi zaman çaresizliklerine rağmen her türlü ihtiyaçlarında koşulsuz yardıma koşan, hasta olduklarında onların başucundan hiç ayrılmayan, her dertlerine derman olan, onlara her durumda el uzatan büyükleri var. Anneleriniz, babalarınız, büyükleriniz ve tüm yaşlılar. Onlar ne şekilde olurlarsa olsun hayatınızın bir parçası olmaktan o kadar gururlular ki siz onlar için mutlu ve sağlıklı bir yaşam sağladıkça da öyle kalacaklar. Çok güzel.
Destek.